Ya oğlum mal mısınız koyayım ya? Hive adam diyor ki bu Hive'yi Türk diyor, tanıyorum diyor. O adam da diyor ki kim diyor bro diyor, gidip söveceğim diyor. Herif de bir şey yazıyor. Superior diyor, şu an yayında git söv yazıyor. Mal mısınız oğlum? <laughs> Allah Allah. Ne mal adamsınız çetim ya. Panky'nin sevdiği yerlerden çok ultisi var buradan. Öldürdü Hecarim'i. dokuz x O T P Nidalee yazıyor. Dünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan. Den gelirsen, aşk için direnirsen, silirsen, çözmeyi düşünürsen, sevdim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı, bir zamanlar sevdin, aşkı bildin, günler oldu mu? Bana günler verdin, tatlı zahmetler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdin, aşkı bildin, günler oldu mu? Alın yazımsa sildim çoktan. Aşk için direnirsem, nerede yanlış delirsem, düşünürsem belki bir gün bulursun. Ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı iki sohbet aralı. Ne olacaksa olsun Aatrox'u. Bak bunu sadece gerçek punk izleyicileri bilir. Ne olacaksa, ne olacaksa olsun Aatrox'u. Ananı s**eyim şimdi. İki sohbet aralı bütün mesafemiz. Ne olacaksa olsun Aatrox'u izle. İzle, bu oyun kaçmaz, izle. Bak bu oyun kaçmaz setim. Ne olacaksa olsun Trox'u. Haydi bakalım. Mouse gitti, neyle oynayacağım? Alacağım şimdi mouse'u. Ayağı ayağımın altında. Çek a- koyayım hiç. Oh. Lan var ya, takır tukur ses geliyor ya. Adamın disini dinledim ya. Tıraş. Boğazım düğümlendi ya. Boğazım düğümlendi. Kur'an çarpsın boğazım dü- düğümlendi ya. Ben seks arıyorum sen lova. Bu albümdeki en kötü şarkı Ruby ile olan şarkı. Direkt geçtim yani. Bir de ilk Ruby vardı şeyde. Direkt yani next'e bastım ya. O kadar kötü bir parçaydı yani. Ayıp olmasın diye koymuşlar herhalde. Arts was popping my G.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çektim R P'yi de. Derdo, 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 derdo. Kim kazandı? Yemek yiyorum şimdi göreceksin. Of. Çerçeveleri özlemişim be ama. Mavi çerçeveleri nasıl özlemişim biliyor musunuz chatim? Mavi çerçeveleri nasıl özlemişim ya. İki kere yazıyor adamın nicki. Oğlum sablara özel iki x. Sablar iki x olduğu için adam sub, o yüzden iki kere yazıyor nicki. Abone ol sen de, senin de iki kere yazsın nickin. Yalan mı kanka? Kimdin sen? Derdo, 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 Derdo. Oğlum adam beş dolar vermiş, abone olmuş. Bırak da çıksın iki kere ismi, ne olacak? Söyleseydin iki x diye sablara katılmazdık kardeş. <laughs> Koy lan uko orro çocuğu. Tık. Bende koydumun çocukları. Bende ne oluyor size öyle? O flash'ı atmışız o kadar. Sizin gibi çocuklarına kill mi bırakırım ben? Koydumun oğulları sizi. Flash yok ama G G. Sakin ol abi. Bu mala yardım mı etsek ya? Yok. Hadi bakalım. Ne olur ne olacaksa olsun Aatrox'u. Ananı ne s**tim ama ayık mısın kanka? Dediğim gibi adam benim anamı s**ti. Flash ama adam hile yaptı chatim ya. Hile yaptı ama çocuk. Gördünüz. Flash atmak yasak yani bu tarz durumlarda. Bende flash yok mesela. Ben ne yapacağım? Babacığım ben de efkarlandım. Ee, maç başlayana kadarım yakarım İstanbul akar mı? Dur kanka. Zaten alacağımızı aldık. Ama bu adam oyuncu değil ha. Söyleyeyim ben size. Bu adam oyuncu değil yani. üç olacak herhalde. Ben daha önce üç olmuyor muyum ya? Ya şurada mesela gank yiyip ölsem çok güzel olur ya. Direkt alt F dördü koyup yayını kapatırım yani. Mal. Sik ana. Oh. Hadi hadi tamam. Ciddi olup base atalım bari. dokuz x. Burada atmadık mı ya? Beni görmüş müdür sizce bu adam? Tamam. Tamam. Benim de dört olmam lazım. Kanka dive ha bu. Oğlum bu adam ne ayak yapayım ya? Rengar gelsene şunu öldürelim bro.
Bekle. Bu oyuncu değil Rengar, hayırdır kanka. Adamı götünden resmen bu arada. Ha he, Rengar, Rengar, Rengar. Rengar. Ölürse Word. Hadi be, aa, ölmedi lan adam. Tüh kinene tüh. Niye bizim Rengar bir vurdu ya chatim? Sigara daha yakıp mutluluklar dileriz. Neyse wave'i az pek kaçırmadık en azından. Keşke wave'i alsaydım. Gittim mal gibi <laughs> adama daldım ya. Ya beynim yandı ya artık yani. Sadece dalmak istiyorum. Tahammül sıfır. Lose lose kanka zaten canım. For bulutlar koşarak ya. Kong buralardaymış. Çok film izlemişsin <laughs> kanka sen ya. <gasps> Ya adamın izlediği film yardı beni kanka ya. Aç adam o kadar fazla TikTok izliyor ki o çocuğu. Bro, stop watching TikTok. Flash'ı da yok. Dive mı? Oo, adamın teleportu duruyormuş amına koyayım. Bu adamın mı ultisi daha önce geliyordur, bizim mi? Ne diyorsunuz? Hadi be. Ya ama bu Kong o kadar güçlü ki şu an yani şu kuleye vuramıyorum ya. Tamam çıkıyorum ya. Ya al s*** ne çıkıyorum.
Çok iyi. Helal lan. Midlane nasıl koşup koşup ölüyor ha? Kong baba tapa doğru geliyor gördüm. Adamlar altı tane şey olacak. Hadi be, keşke biraz daha yürüsün. Adamlar alacak ya. Adamlar altı tane şey oldu kanka Void. Çok büyük sıkıntı chatim. Geldim geldim geldim. Oğlum yardım edin lan. Thresh hadi. Thresh hadi oğlum. Of Thresh y***ını yerim oğlum. Y***ını yerim lan Thresh. Gel. Oğlum bota teleport atıp bizim çocuğu korusaydın ya. Thresh bir anda. Aha, aha Rengar s*** onu sen. Gel. Ben de base atayım. Aa. Keşke Ruby Kristal mi alsaydık? Ben bayağı güçlüyüm ha şu an. Vallahi bayağı kuvvetliyim şu an. Yok yok. Alın. Çok var. Problem problem. Bu Kong'da olsun da bir gözümüz bakalım ne yapıyor. Kong mu bende? Omzumda bir yük var. Kafamda bir problem. Bunu almak istiyorum. Öldün mü? Oh son anda. Çok yakındı. Üçüncü Q nasıl tutmadı ya? Ultiyi Aa bu Kong geliyor.
Killing spree. Rampage.
Valla pushlarsam adama pek bir şey yapamayacağım gibi.
Enemy double kill.
Güzel. Aa yöne gitmiş oraya.
Rampage.
Görmedin mi sen o adamı? Ha görmedin ha. Shutdown servisi. İlk kule. Gittikçe güçlenmeye devam ediyoruz. Aha. Reş, N T oğlum. Ultisi geldi herhalde. Aa. Çok ayıp.
N T. Aa.
An ally has been slain.
Altta bizim çocuğu s**ti.
An ally has been slain.
Ya Akali ya teleportun falan var ama hiç oralı değilsin kanka. Haberin olsun yani. İnsan bir bakar yani oralara. Push me to the edge. Olmasa evet. İnsan olsa bakardı. Kong'la Ahri bayağı problem gözüküyor şu an. Çok arkaya gitmeden öndeki targetlara mı vursak acaba? Böyle öndeki Yone'ye bu Kong'a vursam aslında. Bunun oralarda biri mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Beş var mı lan? Her yerde bir... Aha. Bunun bir ultisini falan force'lasak. Hadi lan Thresh. Aha. Baba taşıdı. The Legend. Acaba diyorum ki Sterak mı yapsak lan? Sterak yapmaya ne diyorsunuz? Ha? Sterak mı şey mi ya? Death Dance mi? Death Dance de akabilir yani bu oyuna da. Ben tercihimi buradan yana kullanacağım ya. Adamlar baron yapmasın oğlum bir anda. Hey hey. Heh, yapmıyorlar, tamam tamam. Death Dance artı aa, M R. Spirit Visage. Of çok iyi olacak bu. Bu build big hype. Aha geldim geldim geldim. Var mı lan hook? N T. Ne ne istiyorsan teki koy ona. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Flash yoktu lan bunun. Öldü. Öldü öldü. Öldün kanka öldün. Bayma bayma. Bayma bayma öldün. Bayma ananı. Geldim. Oynarız. Thresh oynarız ha. Thresh oynarız yavaş yavaş. Thresh oynarız kanka, güven bana ya.
Ben yakalarım bunu ha. Nereye gitti lan o çocuğu?
An enemy has been slain.
Aha! <laughs> Öldü öldü öldü. Öldün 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 oğlum o çocuğu. Çocuğu öldün öldün.
An enemy has been slain.
Baron. Kam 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 Neş. Akali. Ben tanklayayım istiyorsan Rengar. Oğlum adamların en güçlü adamı ölü. Yaparız yani bunu. Ben denedim ama bu kadar çıktı. Abi o, bir tane basic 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 basic. Flash'ı var ha bunun.
Enemy has been
Akali biraz oynasam mı lan oyunu acaba? Buna da bir basic atalım da canımız da olsun.
destroyed. Your team has destroyed a turret.
Yone beni bağışlamadı. O şey denedi işte hani o E'sinden dotu bırakıp onu öldürmeyi deneyecekti. Adam eğer bana vursaydı yaşayacaktım işte. Base'i attım yaşadım.
Your team has destroyed a turret.
Yani hiçbir türlü ölmeyecektim zaten. Çıkalım. Aha.
Enemy double kill.
Kong fena taşıdı.
Enemy triple kill.
Akali adam değil ya. Böyle bir M R alsam mı? Yoksa bu muyuz? Mesela. Böyle bir ince bir M R istiyorum ama ya. Şunu bir alayım kanka ben. Varlığı yokluğu belli olmayan adam. Geliyorum. Sen kaç, ben öldüreceğim onu. Flash'ı yok. Belki ultisi gelmiştir ama.
You have slain an enemy.
No. Juicy combo by Panky. Oh yeah. Çok nasty bir combo değil miydi ya chat'in? Çok edepsiz bir combo yaptım adama. Hani O T P Aatrox kombosuydu.
Your turret has been destroyed.
Hayırdır? Hayırdır? Geldi geldi salak geldi. Bir tane de pasif klonundan alın. Bak hani mesela bir damage damage vursan ya ya bro. Var mı sizde bir şeyler?
Vallahi oyun kazandım lan. Vay a**ayım. Oh be! LoL'e yenilmedim lan. Pes etmedim oğlum. LoL'ü s**eyim LoL'ü. O beni s**ti de yani ben de ona bir yardımın şeyine baktırdım işte biz mesela. Hani bir ince böyle bir ama böyle bir dokundurttum ben de ona. Hani bir inceden bir dokundurttum. İşte bu. Yayından bir galibiyetle ayrılıyorum. Most damage Panky'ye. Yaklaşık sekiz maçtır kaybetti Panky. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi lose'un üstüne bir win aldı ve yayından üzülerek ayrılmayacak bugün bu çocuk. Aman ya Rabbi Panky. Yine yaptı yapacağını. Ben kaçıyorum o zaman chatim. Allah'a emanet olun. Götünüze de mukayyet olun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ee, zirvede bırakalım. Allah'a emanet olun. Yarın belki bir tık daha erken açıp bir tık daha uzun yayın yapabilirim. Sizleri çok sevdiğimi, ee, çok ama çok sevdiğimi sakın ama sakın unutmayın. Hep pozitifte kalın. Ee, hayattan ümidinizi kesmeyin. Hadi s**tirin gidin.